Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı saraylarında başlayan lezzetimiz olan güllaç tarifi veriyorum. İlk başta malzemelerimiz 8 adet güllaç yaprağımız var. 8 su bardağı süt koyduk. Her yaprağa bir bardak süt ayarladık arkadaşlar. 2 su bardağı da şekerimiz var. Siz bu miktarı yapacağınız kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. İlk başta şekerimizi süte döküyoruz. Şekerimizi döktükten sonra birazcık karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şerbetimizi şimdi ocağımıza alarak karıştırarak şekerimizi eritmeye devam ediyoruz. Şerbetimizi ocağımıza aldık. Yavaş yavaş karıştırarak şekeri eritiyoruz. Sütümüzü parmağımızı yakmayacak şekilde olana kadar ısıtalım. Şekerimizi erittik. Bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Ve ocağımızı söndürerek şerbetimizi alıyoruz. Şerbetimiz çok sıcak olursa güllacımız hamur olur. Soğuk olursa lastik gibi olur, lezzetli olmaz. Buna dikkat edelim. Şerbetimiz olduğuna göre şimdi güllacımızı yapmaya başlıyoruz. İlk başta tepsimizin altına bir kepçe süt koyuyoruz. Güllaç yapraklarımızı bölerek ayarlayabiliriz. Çünkü benim tepsim küçük olduğu için kırmak zorundayım. Sütümüzü bolca dökerek ıslatalım. Arkadaşlar, yapraklarımızı bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. İsterseniz makasla da kesebilirsiniz tepsinizin şekline göre. Ben makasla da kestim, daha rahat oluyor. Sütümüzü bolca dökerek devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 4 yaprağını altına koydum. Bütün yufkaların arasına bolca süt koydum. Şimdi ortasına fındık veya ceviz olabilir. Ben robottan geçirdiğim fındığı koyuyorum. Miktarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Fazla seviyorsanız fazla koyarsınız. Bu şekilde her tarafına gezdirelim. Bolca koyuyorum. Ramazan'da da güllaç çok iyi gittiği için herkese tavsiye ederim.
Fındıklarımızı koyduğumuza göre şimdi üstünü doldurmaya devam edelim. Tekrar yufkamı kestim. Sütle ıslatarak yerleştiriyorum. Siz isterseniz fındıkları iki katına da koyabilirsiniz. Ben ortasına koymayı tercih ettim. Nasıl istiyorsanız bu şekilde devam edelim. Bütün yapraklarımızı bu şekilde yerleştirdik. Sütünü bolca döktük. Şimdi sonuna doğru geliyoruz. Sütümüzü bolca dökelim. En üzeri içinde güzelce bir tane kestik. Şekli bozuk olmasın diye. Bu şekilde makasla kesebilirsiniz. Ve üzerini kapatıyoruz. Sütümüzün geri kalanını tamamen boşaltıyoruz. Güllacımızı yaptık. Yarım saat dışarıda soğuttuktan sonra dinlendirmek üzere buzdolabına koyuyoruz. Güllacımızı 3-4 saat buzdolabında dinlendirdik. Şimdi servise hazırlıyorum. İlk başta bıçakla kesiyoruz. Güllacımızı kestik arkadaşlar. Ben kivi ile vişne ile süslüyorum. Şu şekilde kestiğimiz bütün dilimlere koyalım. Güllacımızı bu şekilde süslüyoruz arkadaşlar. Benim buzlukta vişne vardı. Vişne kullanmak istedim. Siz herhangi bir meyveyi kullanabilirsiniz. Şimdi güllacımızı servise hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Ramazan aylarında gayet hafif olduğu için daha çok tercih edilen bir tatlımız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.